Bu dersimizde 2.5 eksen frezeleme komutuyla profil işleme yapacağız. Yani yüzeyini işlemiştik bir önceki derste. Bunda da etrafını döneceğiz. Kalınlığa getireceğiz parçayı. Profil simgesine tıkladım. Burada daha önce belirttiğim gibi ilk yaptığınız işlem geometri kısmında pozisyon, hangi pozisyondaki işlemi yapacaksınız bunu özellikle belirtmeniz gerekiyor. Yani bakın ben pozisyonu değiştirdim. Bu duvarı işlem yapacağını gösteriyor. Ama ben burayı yapmayacağım. Buna göre bütün ayarlarımı yaparsam hepsi yanlış olur yani. O yüzden hangi pozisyon? Birinci pozisyonda ben işlem yapmak istiyorum. Bakın otomatik değiştiriyor kendini. Buradan zincirimi oluşturmam gerekiyor. Yani burada şu an bu kontur, etrafının konturu ben bir daha göstermek için anlatacağım. Buradan yeni diyor. Yeni zincir oluşturmaya geldim. Burada bu kısım ismi, yaptığınız işlemin ismi. Yani ben şöyle yazayım. Etraf tarama yazdım. Bu yaptığım işlemin adını yazdım. Burada bu varsayılan otomatik geçiyor. Burada geometri tipi diyor. Düz mü bağla yazıyor. Ben şu an düzü seçeceğim. Bu bağla kısmı divizördeki yaptığınız işlemlerde devreye girecek ve ben bunu ilerleyen derslerde göstereceğim. Bu yaptığımız işlemde düz seçili olması lazım. Bağla değil. Zincir listesi kaç tane zincir oluşturduysam bu kutucuğun içerisinde olacak. Burada zincir yönlerini belirleme, çalışma alanındaki zinciri göster. Bunlar otomatik atılıyor zaten. Şunlar da otomatik atılır. Ben ayarlar kısmından bunu değiştirdim. Her seferinde otomatik atmasın diye. Yani onu da şimdi anlatayım. Tanjant zincir ve Z sabit dediğimde şimdi ben zincirimi oluşturacağım. Bakın bir yere tıkladım. Devam etmiyor. Olduğu yerde duruyor. Yani tıkladığım yerde duruyor. Buradan şu kutunun kenarlarındaki hareketlerden ben istersem yönlerini değiştirebilirim, istersen ilerleme. Yani ben burada buna en üstteki seçenek ilerle diyorum. Şu an doğru bir şekilde ilerliyor. Bakın doğru aynı kısımda. Bir de burada şu önemlidir. Eğer ki bu şöyle göstererek anlatayım. Geri tuşuna basıyorum. Geriye getirdim. Geriye getirdim. Buradan yönünü değiştirdim. Bakın yönünü değiştirdim. Buradan buraya gittiğinde bu zincirle devam ederse eğer ki burada bakın şuradaki pah olan kısım, yani ben zinciri buradan geçirdim. Parçanın duvarından geçirmedim. Buranın da pasosunu alacak. Yani parçayı bozmuş olacaksınız. Zincir oluştururken oluşturduğunuz yere dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlış bir zincir oluşumunda parçayı bozma ihtimaliniz yüksek. Yani ki kesinlikle bozulacak. Doğru zincir oluşturmamız gerekiyor. Ben Geri geldim. Burada bakın bunları kapattığım zaman bunları tek tek belirtmem gerekiyor. Ama ben geri geleyim. Bu zinciri komple iptal ettim. Zinciri komple iptal ettim. Buradan geldim. Tanjant zincirine tikledim. Z sabiti de tikledim. Geldim bakın. Buraya tıkladım. Şimdi aldı. Bakın zinciri otomatik kendisi oluşturdu. Komple hani Z sabit dediğim için Z sabit tanjant zincir dedim. Aynı seviyede aynı Z'teki bütün her yerin zincirini oluştur dedim ben ona. Buraya geldi. Şöyle görüntü olarak göstereyim ben. Bakın. Yani zinciri oluştururken tam dış kısımdan alıyor. Eğer ki şu kısımdan almaya kalksaydı şu arka kısmı komple tıraşlayacaktı, paso alacaktı ve bu bizim parçamızı bozacaktı. Onun için etrafından dolandırdım ve tanjant zincir açık olduğu için de hani tek tek seçmeme gerek yok. Seçtim, kontrolünü yaptım. Doğru mu yapmış? Doğru yapmış. Şu an bu benim için okey. Şimdi buraya gelelim. Burada yön bana doğru gösteriyor. Yani tersini gösteriyor. Yani takım kesme yönünün tersini gösteriyor. Bunu üstüne geldim. Bir kere sol tık, sonra sağ tık dedim. Bana seçenekleri çıkardı. Buradan geri dön diyorum. İstersem değiştir derim. Gir, düzelt. Düzelt derimle düzelte tıkladığım zaman zincir numaralı bir güncellenecek. Tamam mı diyor. Evet dedim. Bakın. Zincir kapalı değilmiş gibi gösterdi şu an bana. Ben geri iptal ettim. Değişiklik yapmak istemiyorum. Geri yine zincirin üstüne geldim. Bir numaralı zincirin. Sağ tıkladım. Buradan geri dön dedim. Geri dön dediğim zaman bakın ok yönü otomatik döndü. Bu yani ayarı yaparken ilk zinciri oluştururken burası da önemli. Zinciri ters oluşturduğun zaman parçaya çarpar. Bunu hep ileri yönde, yani hep saat yönünde hareket etmesi gerekiyor. Hep saat yönünde. Bunu belirteyim. Bunu yaptım. İstersem yaptığım işleme göre ilerleyen derslerde göstereceğim. Saat yönü, saat yönünün tersi, zinciri açık olarak işaretle, kenarları açık olarak işaretle. Şu anki yaptığımız işlemde bunları göstermeyeceğim. İlerleyen süreçte havuzlarda falan bunları göstereceğim. Bunlar çünkü çok işe yarayacak havuz işlemlerinde, kontur işlemlerinde. Bu çok işe yarayacak. Ben şu an zincirimi oluşturdum. Tamam dedim. Bakın sırasıyla gidiyorum. Etraf tarama olduğu gibi oradaki yazdım. Buraya da çıktı etraf tarama. Sonra takım oluşturuyorum. Takım.
Şimdi bir önceki işlemde yüzeyi işlediğimiz için bizim bir numaralı takımımız 32 numara çapında takımımız hazır. Ben bunun üstüne iki kere tıkladım. Tıkladığımda otomatik o takımı seçti. Yani ben ona dedim ki önce yüzeyi tara, sonra etrafını tara. Durmadan bunu yap dedim. Ama ben yüzeyi taradıktan sonra durmasını istiyorum. Bir daha tanımlamaya geldim. Bakın burada takımın üstüne tıkladım. CTRL C dedim. CTRL V dedim. Bana bir tane daha takım attı. Bakın gördünüz. Bana bir tane daha takım attı. Ben o takımın üstüne tıkladım. Yani bunun üstüne tıkladım. Bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra şunu dedim. Yüzeyini tara. Aynı takımla yüzeyini tara. Ondan sonra M1'de dur. Ben bir kontrol edeyim parçanın yüzeyini. Doğruysa diğer işlemlere devam edeyim. Operatör olarak söylüyorum size. Durdu. Ondan sonra etrafını tarayacak. Aynı takım yine aynı şekil takım 1 M6 dedi. Yine takım çağırıyormuş gibi komutları gösterdi falan filan. Hani bu şekil ilerliyor. Sonra bilgi kısmında yine devir ilerleme, daha önceki derste söylediğim gibi devir ilerlemeleri aldığınız pasoya göre, kullandığınız malzemeye göre bu kısmı değiştiriyoruz. Buradan geldim. Su kullanacağım için sıvıyı açtım. Su sıvısı. Seviyelere geldim. Burada bunları daha önce derslerde anlatmıştım. Bir öncekinde 2 milim paso vardı. Burada 2 milimi gösteriyordu. Ama şu an üstündeki pasoyu biz temizledik. Temizlediğimiz için burada 0 kabul ediyor. Şöyle göstereyim. Bu kutunun üstüne tıkladığımda, içine tıkladığımda, üstüne tıkladığımda otomatik Z'yi ayarlayabilirsiniz. İş üst düzlemi diyor. Üstüne tıkladım. Yine buraya geldi. Yine buna tıkladığımda bakın kırmızı bir nokta attı değdiği yere. Ve şu şeye de dikkat etmeniz gerekiyor. Yeşil renkli olması lazım. Buranın yeşil olması gerekiyor. Eğer ki olur da beyaz olacak olursa, yani bakın rastgele tıkladım, bakın beyaz. Bu bir hatanın olduğunu gösteriyor. Yani her an program ben hata yapabilirim diyor. Yanlış yeri işaretledim, dikkat et diyor sana. Geldim. Şu an sıfırım burası. Buraya tıkladım. Parçamın üst sıfır noktası, yani üst noktası burasıdır dedim. Başlayacağın yer burasıdır dedim. Onu dediğim için doğru söylüyorsun dedi ve yeşilde kendine yeşile aldı. Burada istersem hani nokta 25 yukarıdan işlemeye başla.
Dediğiniz zaman bunu da değiştirebilirsiniz. Veya eksi 0.25 dediğiniz zaman 0.25 aşağıdan da başlayabilirsiniz. Yani 10'da 5 10'da 5 paso al dediğinde burayı da eklediğin zaman ilk başlangıç noktası 0.25 olur. Yani 75 olur. Bilginiz olsun. Burası 0 değiştirdik. Burada profil derinliği. Ben etrafını tarayacağım parçanın zaten bu alt kısmında 6 mm pasomuz vardı. Mengenede tutma mesafesi. Ben bunun bu altına tıkladım. Bakın bu kutunun içine tıkladım. Buraya tıkladım. 25 milimi otomatik attı zaten oraya. Malzememizin boyu 25 milimetre. Buradan isterseniz yukarıda olduğu gibi, burada da olduğu gibi burada da değiştirebilirsiniz. Burada ben eksi 1 milimetre dedim. Yani 25 milimden 1 milim daha fazla gir dedim ben ona. Bu aşağıdan komple hani takımların yarıçapları, radüsleri oluyor. Ona göre buradaki Z de değişir. Yani bir hız kafasıyla girdiğiniz zaman R'si 6'dır. 6 milimetre, yani sizin burayı 6 milimetre yapmanız gerekiyor. Hatta 6.5 milimetre yapmanız gerekiyor ki radüsü kurtarsın, parçayı doğru bir şekilde, hani kalınlığını doğru bir şekilde işleyip çıkarabilesin diye. Şu an normal düz 32 tarama kullandığımız için eksi 1 milimetre verdim. Buradan geldim teknoloji kısmına. Buradan bu sağ sol az önceki gösterdiğim yerle alakalı. Hani zinciri oluştururken bakın takımın nerede olduğunu gösteriyor. Az önceki işareti değiştirmeseydim takım bu şekilde olacaktı. Bakın direkt parçanın üstüne çarpıyorsun. Yanlış işliyorsun diyor sana. Burada solu seçtim. Sol da burada direkt parçanın dışında duruyor. Bunda sıkıntımız yok. Bir tane zincir seçtiğimiz için bir tane zinciri gösteriyor. Burada. Buradan istersek de başlangıç ve çıkış yerlerine mesafe verebiliriz. Yani şöyle diyeyim. 1 milim verdim. Buraya da 1 milim verdim. Hatta buraya bakın zincir komple oluşturulduğu için bana izin vermiyor. Hata veriyor. Yani yapamazsın diyor. Buraya bir değişiklik yapamazsın diyor. Hata verir diyor. Buradan şunu yapabiliriz ama bu etrafını büyütebiliriz. Zincirimizi büyütebiliriz. Buna izin verir. Buradan 1 milimetre dedim. Pardon, enter'e basmamam gerekiyordu. 1 milimetre dedim. Bakın parçanın her yerinden 1 milimetre kendini uzaklaştırdı. Zincirimizi uzaklaştırdı. Onu belirteyim. Aynı şeklinde 1 milimetre bunu küçültebilirsiniz. 1 milimetre dediğiniz zaman Bakın şu an zincirimi duvardan 1 milimetre küçülttü. Ben bunları yapmak istemiyorum. Ondan sebep sıfıra getirdim. Bu işlemin tamam. Buraya geldim. Şimdi finish otomatik açık olur zaten. Finish'imi kapattım ben. Kaba paso kompansasyonunu ekleyeceğim çünkü. Burada kabayı o yüzden seçtim. Buradan kaba paso kompansasyonunu açtım. Eşit bir şekilde aşağı inmesini istiyorum. Duvarda ben bu parçaya 10'da 2 10'da 2 paso bırak diyorum. Duvarına 10'da 2 bırak. Ben buna bir tane freze salacağım. Frezeyle de finish atacağım. Ben buna o duvarımda 10'da 2 bıraktım. Tabana bırakmak istiyor musun? Yani bu yaptığımız işlemde taban gerekli değil. Duvar önemli bizim için. O yüzden burayı 0 kabul ediyorum. Burada maksimum aşağı adım diyor. Yani 10'da 5 10'da 5. Yani maksimum vereceği paso 10'da 5. Yani 0.45 de verir. Kendisi otomatik bunları hesaplıyor. Bunları çıkarıyor. Ve ben 32 taramayla S52 bir malzemeyi işlediğim için 3000 ilerlemeyle 10'da 5 10'da 5 paso vereceğim. Bu finish kutusunu eklemiyorum. Bu offset temizleme kutuları, bunları ilerleyen derslerde göstereceğim. Yaptığı kolaylığı göreceksiniz. Burada sabit diyor. Yani ben buna sabit dediğim zaman ona da geleceğim birazdan. Önce ben diğerlerini bir devam edeyim. Sadece ileri dediğin zaman, yani sabitte sadece ileri dediğin zaman nasıl işleyecek? Burada helisi seçtiğin zaman nasıl işleyecek göstereceğim size. Burada yuvarlama son kesimler bu yaptığınız yerlere göre değişir. Buralarda yani şu anki yaptığımız işlemde gerek yok. İlerleyen derslerde gerektikçe bunları göstereceğim. Ne işe yaradığını anlayacaksınız. Bağlantılara geldim. Şimdi ben burada sabit ve ileri dedim. Bakın buna dikkat edin. Sabit ve ileri dedim. Bağlantılarda bu ilerleme dediği hani F olarak helisel mi parçaya yaklaşsın, hızlı mı yaklaşsın? Hani ilerleme dediğimiz F olarak ilerleme yaklaşsın. Ben ilerlemeyi seçtim. Yaklaşması. Parçaya indikten sonra parçaya yaklaşma kısmından bahsediyor. Burada normal. Burayı da hemen hızlı geçeceğim. Bu bir önceki derslerde de anlattığım gibi çizgilerle yay yaklaşımını kapatıyoruz. G komutlarını uzatıyor. Bir önceki derste gösterememiştim. Bunda hesapla diyorum. Şimdi biraz geriden geleceğim diğer yerlere. Bakın ilk gösterdiği yer burası olduğu için bakın parçaya yaklaştığı yer de orası. Çizgilerle ben bir G komutu oluşturayım.
Bakın her yaptığı bir duvara giderken yani yaptığı hareketler, komutlar otomatik çıkıyor burada. Ve çok kısa, yani bu kutuyu kapattığımız zaman, bu çizgilerle yay yaklaşımıyla tolerans kutusunu kapattığımız zaman ne kadar az G komutu yazarsa o kadar yazdırıyor. Yani program elinden geldiği kadar G komutunu azaltıyor. Senin yaptığın işlemlere göre azaltıyor. Ama ben şimdi çizgilerle yay yaklaşımını açtım. Hesapla ve kaydet dedim. G komutu oluştur dedim. G komutu oluşturduğunda bakın her ufak bir hareketlerde komut oluşturuyor. Normalde yani şuraya bak, buraya sadece bir satırda yazması gerekiyor. Ama bakın 2, 4, 6, 7 tane satır yazmış. O kutu seçili olduğu için. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bağlantılara geri geldim. Şimdi burada normal diyor. Normal bulunduğu yere düz bir şekilde geliyor. Bulunduğu yere düz bir şekilde geliyor ve düz bir şekilde parçadan çıkıyor. Buradan yok dediğimiz zaman yoku seçtiğimde hesapla diyorum. Bakın pasoyu alacağı yerden sıfır indi, sıfırdan indi ve sıfırdan da çıktı. Yani bunu yaptığınız zaman parçanın burasından girdi, aşağı doğru indi, olduğu yerden de geri çıktı. Çıktığı zaman duvara çarparak çıkar. Hadi girişte belki pek önemli olmayabilir ki etrafında paso olduğu için parçaya hani binme olasılığı yüksek. Onun için yoku seçmemeniz gerekiyor. Burada normalde seçebilirsiniz. Yay, bakın az önce anlattığım gibi, bir önceki derste anlattığım gibi seç dedim. Bakın parçadan uzak bir şekilde hareketler yapıyor. Ve bu şekil yaptığı zaman şu duvara sürtmeden hareket ediyor. Girerken de çıkarken de. Dairenin merkezi dediğiniz zaman burada dairenin merkezi diyemezsiniz aslında. Hani bu şu an bu komutu uygulamıyor. Normalde delik içlerinde, bakın burada da zaten simgede gösterdiği gibi delik içlerinde faturaları işlerken dairenin merkezini seçersiniz ki parçanın deliğin tam ortasından girsin ve tam ortasından çıksın. Herhangi bir yere bir müdahale etmesin diye. Bunu kapattık. Buradan teğet dediğiniz zaman 19.2'yi zaten kendisi otomatik verdi. Ben buradan hesapla diyorum. Hesapladı. Bakın girdiği yerin, yani şuradaki şu duvarın şu kısmın mesafesi, yani açısına göre 45 derece orası. 45 derece yönünde girerken de 45 derece geriden geliyor. Çıkarken de 45 derece ileriye çıkıyor. Yani bütün işlemi 45 derece yapıyor. Bakın.
Buradan geldi. 45 derecede parçaya yaklaştı. Pasoyu aldı. Döndü. Geri geldi. Parçadan çıkarken de 45 derece açıyla çıkıyor. Hani bu orası değişiyor. Buradan normale tıklıyoruz. Burada 19.2, yani takımımız 32 tarama, yarısı 16 mm. 2 milimetrede malzemenin kendi fazlalığı var. 16-18 milimetre. Yani ben buna 20 milimetre, yani 20 yazdığımda 20 milimetre dediğim zaman 20 milimetre geriye gidecek. 20 milimetre geriden çalışıyor. Şuradaki mesafe 20 milimetre. Yani parçaya çarpmamış oluyor. Bunu yaptık. Buradan geldik teknoloji kısmına. Az önceki anlattığım yer. Sabit ve ileri dediğim için hep ileri aldı. İleri geri dersem bakın sabit ileri geri. Hesapla dedim. Burada geliyor, bu şekil alıyor. Gidiyor, geliyor, bu şekil alıyor. Yani ileri geri alıyor. Ama ben burada heliseli seçeceğim. Her seferinde durmasına gerek yok kardeşim. Etrafını bir pasoya girsin, komple bitirsin, bitirdikten sonra çıksın diyorum. Bunu seçtim. Burası otomatik zaten kapandı. İleri geri şeyi kapandı. Seçtim. Bakın burada da sadece girerken tek şey var, çizgi var. Bir de çıkarken zincir var. Yani 20 milimetre mesafeden, uzaklıktan parçaya yaklaştı. Bakın pasoya girdi. Diğerleri birleşik, ayrık değil yani. Hani tek zincirle döndü döndü durdu. Onda 2 pasoyla Z'i 0.25 ile paso aldı. En son bitirdiğinde de bakın burası da böyle tek zincirmiş gibi, hani tek yolmuş gibi görünüyor. Çünkü onun da sebebi o en son Z'de geldi, etrafını döndü, aynı Z'deki bütün pasoları temizledi, bitirdi ve çıktı. Katı modelde gösterelim bunu. Katı model. Bu işaret single block gibi düşünün. Tek tek satırdaki işlemi yapıyor, gösteriyor. Bakın tek tek geldi, yaklaştı parçaya. Paso almaya başladı. Bakın Z eksi 2106, yani %21 pasoda şu an. Bakın tıkladım. Her seferinde de bakın Z değeri değişiyor. Helicel in dediğim için her bir turda 0.25 mm paso al dedim. Şu an onu yapıyor. Bir tur döndüğünde tam uçtan sona geldiğinde tam 0.25 mm paso almış oluyor. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Hemen hemen çaprazına, yani girdiği pasoyla şu anki durduğu yerin çapraz 0.25. Yani onda 5 dediğim için tam karşısı 25. Geldi, döndü, bir daha geldi. Bakın Ben ona sadece 0.25 maksimum aşağı inme mesafesi 0.25 0.5 dediğim için burada 0.499, yani o 6 bindelikten daha düşük mikron cinsine giriyor. O önemli değil. Yani %1, yani binde 4 falan da değil yani. Hani binde 1 düşük çıkardı. Bakın paso almaya devam ediyor. Bakın tam onda 5. Bak ikinci pasoya girdi ama burada. Hani ilk girdiği yer değil. Buradan işleyelim. Ve işlemimizi yaptı. Bizim kütüğümüzde 6 mm altta fazlalık vardı. Şu an burada şunu burayla alt kısmında 5 mm kaldı. Burada. Neden? Onu da biz malzemenin boyu 25 mm idi. Biz programa 26 mm inmesini söyledik. Şu an 26 mm indi ve bu altta 5 mm kaldı. Ve şu an parçamız etrafındaki pahları kırdı. Bakın etrafındaki 45 derecelik pahları da kırmış oldu. Etrafını işledi. Bizim kaba paso işlemimiz, profildeki kaba paso işlemimiz bitti.